Hanımefendiciğim, bence hiç umursamayın. Sizi hiç sevmemiş demek ki.
Pardon, anlamadım.
Çorabınız diyorum, sizi hiç sevmemiş demek ki. Ayrıca sevseydi bırakıp kaçmaz zaten. Hem böylesine ipeksi, böylesine pürüzsüz. Muhtemelen böylesine mis kokan bir teni bırakıp kaçtığına göre salak olması lazım.
Size nasıl yardımcı olabilirim?
Hanımefendi bizim bir yakınımız kalp krizi geçirdi de bu hastanede olduğunu düşünüyoruz.
Adı nedir?
Tarık.
Soyadı?
Neydi lan soyadı?
Tarık abinin soyadı neydi ki? Tarık abi olmasın? Ya sizden rica edeceğim de Tarık abi olarak bir bakma şansınız var mı? O nazik parmaklarınızla bir baksanız.
Saçmalama lan.
Lan mı?
Ne Tarık abisi?
Hani birbirimize karşı daha nazik olacaktık canım kardeşim. Hanımefendiciğim sizden çok özür dilerim. Arkadaşımın kusuruna bakmayın. Şimdi hastane hastane biraz stres yaptı kendisi. O yüzden yani.
Tamam. Buldum ben.
Heh.
Zaten bir tane yatan hastamız var. 3. kat 322 nolu oda.
Eyvallah, kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Çok yardımcı oldunuz. Teşekkürler.
Hadi abi.
Şey diyeceğim, birazdan buradayım. Vaktiniz varsa bir kahve içer miyiz?
Hadi abi.
Geleceğim birazdan, tamam mı? Instagram'dan bekle beni. Döşemeci Sedat. Döşemeci Sedat unutma.
Nerede oğlum bu 322 ya?
Ah burası.
Ha.
Müsaade edin.
Ne oldu lan? Öldürdünüz mü adamı? Ne yaptınız? Lan Tarık abi ölmüş. Tarık abi. Tarık abi ölmüş ya. Abi.
Ne yapıyorsunuz lan burada?
Ha siktir.
Abim iyi misin?
İyiyim.
Abi mahalledekiler Tarık abinin kalbi tekleri deyince koştur koştur hastaneye geldik. Bu odaya gönderdiler bizi. Sonra bu odada da adam ölmüş. Mortin Sırayca pert. Sonra tam o sırada ben duaya giriyordum. Sen çıka geldin.
Allah, bu kafayı bir yere mi çarptı?
Abi yok çarpmadı da biz seni öldü zannettik. Şimdi bir an karşısında görünce korktu çocuk. Ne yapsın sen? İyisin değil mi? Doktor ne dedi?
İyiyim, iyiyim. Biraz kalbim tekledi, geldi kontrole.
Ha iyi iyi abi. Tek mi geldin?
Ya Elif'le karşılaştık yolda, o getirdi beni. Hah, kızım da geliyor.
Merhaba. Hemşire dedi ki doktor ameliyata girecekmiş. Hemen sonuçları görmek istedi. Sanırım efor testi yapılacakmış.
Tamam evlat. Siz boşuna beklemeyin ha. Gidin, bizim işimiz uzayacak herhalde ha.
Olur mu öyle şey abim ya? Seni almadan şuradan şuraya gitmem. Aşağıda kafeterya var. Biz orada oturur bekleriz.
Siz bilirsiniz.
Evet, latteler geldi.
Sağ ol.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Bunu kullan bence.
Teşekkür ederim. Var ya, bugün beni kırmayıp kahveme eşlik ettiğin için çok teşekkür ederim. İyi ki geldin.
Kırmamaktan değil de hayır cevabını kabul etmediğin için diyelim.
Diyelim, diyelim. Ne istiyorsan onu diyelim. Hem öyle olsa bu kahveyi nasıl içecektik? Sen yalnız, ben yalnız.
Arkadaşların niye bizle oturmuyor?
Ya onların biraz yalnız kalması lazım. Bakma öyle sessiz olduklarına ha. Konuşacak dünya kadar şeyleri var. Neyse boş ver onları. Sen nerede oturuyorsun?
Kurtköy'de.
Aa, seni ben bırakayım bugün.
Sen nerede oturuyorsun?
Bayrampaşa çok yakın.
Uzak değil mi ya?
Yok canım, öyle şey mi olur? Hem sonra döşemeci Sedat kız arkadaşını öyle sağda solda yollarda bıraktı dedirtmem.
Kız arkadaş derken çok hızlı olmadı mı?
Tamam yarın olsun, öbür gün. Tamam bir hafta. Ben var ya seni görür görmez çok dedim ha, acayip güzel kız dedim. İlk öyle resepsiyonda falan direkt anladım yani.
E sevgilin yok mu?
Benim mi? Yok ya, 5 senedir sevgilim yok. Çok kötü.
Daha susacak mısın?
Ne söylememi bekliyorsun?
Bilmem. Karşına geçip konuşmak için o kadar uzun süredir bekliyorum ki. Mesela neden, niye, kimdi o adam, aranızda ne vardı gibi sorular sorabilirsin.
Vereceğin cevapların bir önemi var mı?
Eğer dinlemek istersen var tabii. Hiçbir şeyden haberin yoktu. Babam kendi istediği adamla evlendirebilmek için ne kadar üstüme geldiğinden de haberin yoktu. Belki de tek suçum sana bunlardan bahsetmemiş olmamdı. Bülent babam beni çok zorladı. Sırf onu biraz susturabilmek için ve karşıma çıkartacağı adama hayır diyebilmek için kabul ettim buluşmayı. Yemin ederim seni aldatmadım. Bunu sen de biliyorsun. Ama gururun bizi mahvetmesine izin veriyorsun. Sen öyle sokağın başında pencereme bakarken ben perdenin arkasında çaresizce ağlıyordum. Öyle pencereme bakmaktan bence daha fazlasını yapmalısın. Hı? Bülent. Yapma Bülent. Seni çok özledim. Sesini özledim. Konuşsana be adam, bir şey söyle.
Hani o gün sen çekip gittin ya hiçbir şey demeden. Öyle tokat atsaydın, herkesin önünde bağırıp çağırsaydın, İnan bu kadar zoruma gitmezdi.
İşte o zaman kendimi ömür boyu affetmezdim.
Ne değişti? Şimdi de beni affetmiyorsun. Durumu anlatmak için seni aradım. Haber gönderdim ama sen ne yaptın? Cevap vermedin. Beni gördüğünde yolunu değiştirdin. Bu kadar mı nefret ettin benden?
Ya beceremedim kızım. Senden değil kendimden vazgeçmeyi denedim ben. Ama her seferinde gözümün önüne annem geldi, dostlarım geldi. Ölmeyi bile beceremedim kızım ben bu hayatta. Gözlerimi kapatıyorum ikimiz adına güzel şeyler görmek için. Ama her seferinde seni o adamla pastanede baş başa görüyorum.
Bülent, ben sana anlatmaya çalıştım.
Sus, sus! Konuşurken bile ne kadar kırdığının farkında değilsin sen beni ya. Ben senin üzerine titredim kızım. Sen ne yaptın? Her şeyi mahvetti. Eğer şimdi bir şeyler söylememi istiyorsan benden. Sen benim bu hayattaki tek amacımdın. Şimdi hayal kırıklığı mısın Elif?
Sonra sattım tekneyi. Bana göre değil, sıkıntılı yani. Şey yaptım yani. Bir dakika geliyorum. Bülent! Abicim ne konuştunuz? Niye delirdin sen böyle ya? Ya Bülent bir şey söyle Allah için ya. Oğlum hatun yaptım mis gibi ya.